Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Türkiye dünyadan koptu, dolar kontrolden çıktı. ABD borsaları yükselişte ve rekor kırıyor. Gelişmekte olan ülkelerin paraları dolar karşısında değer kazanıyor. Türkiye'de Doğu Akdeniz'deki durum, Yunanistan ile çatışması, Libya ve Suriye'deki mevcut varlığı Türkiye'yi jeopolitik olarak dünyadan ayrıştırdı. Ağustos ayında MSCI Türkiye dünyanın %10 gerisinde. Eylül ayının daha başında %1 gerisine düştü. Türkiye'ye dışarıdan bakıldığında ekonomik riskler, yönetimdeki boşluklar, pandeminin kontrolden çıktığı, ödemeler dengesindeki büyük açık, Merkez Bankası'nın rezervlerinin tükendiği, faizlerin enflasyona göre düşük kaldığı, yatırım yapılmasının güç olduğu, CDS'lerinin yüksek olduğu bir görünüme sahip. Ülkemizin bu algıyı değiştirmesi için makroekonomik tedbirler alması, pandemi ile mücadelede kararlı ve güçlü durduğunu göstermesi, dış politikada daha güçlü, daha etkin ve yapıcı olması gerekir. Ağustos ayı enflasyon verileri geldi. Aylık %0,86'lık bir artış söz konusu. Yıllık bazda %11,77 oldu enflasyon. Politika faizine baktığımızda %8,25. Buna göre reel faiz eksi 3,52 oluyor. Dolardaki yükselişi durdurmada en büyük kalkan olan faiz etkisiz birim elemanı durumunda. Bundan dolayı yabancılar yılbaşından beri 7 milyar dolarlık devlet iç borçlanma senedi satıp çıktı gitti. Yine borsadan da 6 milyar dolarlık satış oldu. Düşük faiz politikası ve düşük kredi pompalaması enflasyonu durduramadı. Durdurmayı bırakın daha da azdırdı. Önümüzdeki dönemde enflasyondaki artışın devam etmesi özellikle kurdaki yükselişle beraber kaçınılmaz olacak. Bu grafiğimizde ödemeler dengesine bakıyoruz. 2020 yılından sonra ödemeler dengesinde önemli bir bozulma söz konusu. Bu ödemeler dengesindeki bozulma ve turizm gelirlerinin azlığı ile Türkiye'de döviz açığı oldukça artmış durumda. Bu durumdan dolayı özellikle Türkiye'den yabancı sermaye çıkışı var ve yerleşiklerin dövize talebi büyük. Bu da dolar kurundaki yukarı yönlü potansiyelin artmasında etken oluyor. Bu grafiğimizde de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini görüyoruz. Bakın şu kırmızı çizgi. Şöyle hatırlayalım. Daha önceki 2018 yılı papaz krizinde kur şoku yaşanmıştı. O kur şoku sonrasında politika faizinde %6'lık bir artışa gidildi. Sonrasında bu artışla beraber politika faizi %24'e kadar çıkarıldı ve kur bu şekilde kontrol edilmişti. Kur o dönem 7'li seviyelerden 5'li seviyelere kadar indirilmişti. Sonrasında politika faizinde önemli bir düşüş yaşandı. %24 seviyesinden 8,25 seviyesine kadar geldi ve burada enflasyona baktığımızda enflasyon %12 ortalamasında ve politika faizi %8'lerde bulunuyor. İşte bu durumda TL'yi oldukça savunmasız bırakmış durumda. Kurdaki bu yükselişi durdurmak için tekrar politika faizinin artırılması gerektiğini gösteriyor. Ancak ekonomi yönetimi buna sıcak bakmıyor ve Merkez Bankası da ekonomi yönetiminin etkisi altında bağımsız hareket edemiyor. Önemli veriler geldi. İlk verimiz yurt içi yerleşikler yine döviz almaya devam etti. Yine geçen hafta 600 milyon dolarlık bir döviz alımı oldu. Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı 200 milyar doların üzerine çıktı ve toplamda 217 milyar doları aşmış durumda. Yurt içi yerleşikler döviz almaya devam ediyor ki burada en önemli faktör faizlerin düşük kalması. Diğer verimiz de yurt dışı yerleşiklerin Türkiye'den sermaye çıkışı devam ediyor. Yurt dışı yerleşikler hem borsadan bakın geçen hafta hem de devlet iş borçlanma senetlerinde satış yapmış. Biraz satış azalmış ancak yılbaşından beri baktığımızda yurt dışı yerleşikler hem borsadan hem de devlet iş borçlanma senetlerinden çıkmaya devam ediyorlar. 12 milyar doların üzerinde bir sermaye çıkışı gerçekleşti 2020 yılı içerisinde. İşte bu durumda dolar kuru üzerinde olumsuz etki yaratıyor. Merkezi bütçe açığı yıllıkta 200 milyar TL'ye yaklaşmış durumda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın parasal genişleme durumu ve kredi genişlemesi ile bütçe dengesi oldukça bozulmuş durumda. Bu durumda Türkiye'de riski artıran diğer bir faktör. Yine diğer önemli verimiz Türkiye ekonomisi ikinci çeyrekte ortalama %10 oranında düşüş kaydetti. Önümüzdeki son iki çeyrekte Türkiye ekonomisi hızlı bir şekilde toparlansa da yılı yine eksi düzeyde kapatması oldukça yüksek olasılık gözüküyor. Türkiye bildiğiniz gibi 2008 yılında bir kur şoku yaşanmıştı. Kur şoku ile beraber reel sektör krizi yaşıyordu. İşte bu pandemi ile beraber bu kriz daha da derinleşmiş gözüküyor. Bu grafiğimizde dolar TL diğer gelişmekte olan ülke para birimleri bazında bakıyoruz. Dolar TL'nin yukarı yönlü hareketini görüyorsunuz ve negatif yönde ayrışmış durumda. Brezilya reali, Afrika randı, Meksika pesosu ve Çin yuanının dolar karşısında genel anlamda son haftalarda değer kazandığı gözlemleniyor. Ancak dolar TL'de bu durum tam tersi durumda. Önemli bir grafiğimiz ABD dolar endeksi %10'a yakın bir değer kaybetti. 103 seviyesinden 92'li seviyelere kadar geriledi ve burada %10'luk kayıp yaşandı. Ancak baktığımızda burada dolar TL ise bu süreç içinde %21'lik değer kaybetti ABD doları karşısında. Yani ABD dolar endeksi %10 değer kaybederken dolar TL ise ABD doları karşısında %20'lik bir değer kaybına uğruyor. Bu durumda Türkiye'deki mevcut risklerin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor.
Yine dolara 15 dakikalık grafik üzerinde bakıyoruz. Bunu açmamın nedeni, dikkat ederseniz bakın burada mumların altında hep iğne var. Bu da şu anlama geliyor. Yani burada yukarıdan basıyorlar, aşağıdan hızlı bir şekilde alım oluyor. Bu durum hep böyle uzun süredir bu şekilde devam ediyor. Yani burada dolarda bir kontrol mekanizması, bir kontrol sistemi olduğu gözlemleniyor. Ancak burada güçlü bir alım da söz konusu. Bu kadar basınca, bu kadar satışa rağmen dolar kurunda önemli miktarda bir talep söz konusu. Burada hem bankaların hem yerleşiklerin hem de yurt dışı fonların ve yatırımcıların talebi söz konusu dolara. Bu yönüyle önümüzdeki süreçte bu 7.40 seviyesinin an itibariyle aşıldığını görüyoruz. 7.40 seviyesi üzerinde kaldıktan sonra dolarda ani şoklar görebiliriz. Aylık grafik üzerinde Helkin Aşi'ye bakıyoruz. Dikkat ederseniz son bir yıldır dolar kurunda yeşil mumlar söz konusu ve dolar kuru Helkin Aşi üzerinde sürekli yükseliş kaydediyor. Özellikle son 2 aydaki yükselişin hızlı ve tok olduğunu görüyoruz. Mumların iri bir şekilde oluştuğunu gözlemliyoruz. Eylül, Ekim, Kasım ayları itibariyle bu mumların yeşil bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum. Ve Eylül, Ekim ayları itibariyle dolar TL kurunda 8'li seviyeleri görmemiz muhtemel. Yine şurada bir çanak oluşmuş durumda. Bu çanağımızın seviyesini alalım. Şöyle bakın, şu çanağımızın seviyesini alıyoruz. Neredeydi? 7.26 seviyesine, şöyle 7.26 seviyesine koyuyoruz. Bu çanağımızın hedef seviyesine baktığımızda yine 8 TL seviyesini gösteriyor. Önümüzdeki dönemde dolar kurunda artık bu yıl içinde 8'li seviyelerin görülmesi muhtemel. Haftalık grafiğimizde de kanalımızın orta band seviyesinin üzerinde bulunuyoruz ki burada orta band seviyesinin destek bölgesi haftalık bazda 7.24 seviyesi. 7.24 üzerinde kaldıkça dolar kurunda yukarı yönlü ivme devam edebilir. Yine bu grafiğimizde haftalık bazda şu trend çizgimiz var. Yani kanalın bir alt bölgesinde oluşan şöyle bir çizgimiz söz konusu. Bu çizgimizde görmüş olduğunuz gibi 7.67 seviyesinde geçiyor. Önümüzdeki haftalarda 7.67'li seviyeler test edilebilir ve bu görmüş olduğunuz çizgi direnç gösterebilir. Eğer burası da aşılırsa yine buradaki kanalımızın şu üst bandına doğru bir hareket gözlemleyebiliriz. Bollinger Band üzerinde bakıyoruz. Günlük grafikte bakın Bollinger Band ne zaman daralsa dolar kurunda bir patlama oluşuyor. Bakın burada 6.80'li seviyelerde daralmıştı uzun süre. Burada sert bir patlama oluştu ve şunu söylemiştik, 7.40'da bir bariyer konmuştu. 7.40 seviyesine geldikten sonra şöyle bir yatay süreç oluştu dolar kurunda. Bu yatay sürecin de önümüzdeki dönemde bir patlamaya neden olabileceğini söylemiştim.
Burada biraz daha devam edebilir. Yani önümüzdeki günlerde 7.40'lı seviyelere tekrar geri dönüş yaşanabilir. Bu geri dönüşün yaşanması dolar kurunda aşağı yönlü düşüş anlamına gelmeyecektir. Buradaki basınca bakacağız. Eğer 7.40 üzerinde haftalık kapanış yaparsak önümüzdeki haftayı da 7.40 üzerinde devam edersek 8 TL seviyesine doğru ciddi bir atak görebiliriz. Günlük grafiğimizde hem Fisher indikatörümüz hem de SMI osilatörümüzde al sinyalinin oluştuğunu gözlemliyoruz ve burada Bollinger Bandımız daraldığı bölgede şöyle hafifçe açılmış durumda. Yine bir günlük grafikte şu lila renkli yükselen trend çizgisi dahilinde bir yükseliş söz konusuydu. Bu yükselişin bakın şu bölgede aşağı doğru kırıldığını gözlemlemiştik ve burada dolar kuru stabil bir hareket izlemişti ve şu seviyeye geldikten sonra burada 7 seviyesi yukarı doğru aşılınca dolar kuru kendisini 7.40'lı seviyelere attı ve tekrar eski yükselen trend çizgisinin üzerindeki hareket devam ediyor. Lila renkli çizgi biraz daha normal gidiş. Şu görmüş olduğunuz mavi yükselen trend çizgisi ise daha agresif, hızlı bir şekilde gidişi gösteriyor. Ben önümüzdeki dönemde şu mavi yükselen trend çizgisinin üzerinde kalacağını tahmin ediyorum. Ara ara aşağı kırsa da kendisini mavi yükselen trend çizgisi üzerine atacaktır ve 2020 yılında 10. ayda 8 TL seviyesine ulaşabiliriz dolar kurunda. Yine günlük grafikte Helkin Ashi üzerinde bakıyoruz. Bakın 6.02 seviyesinde iken Mart ayında şöyle yükseliş yaşamıştık ve bu yükselişte önce kırmızı mumlar oluşuyordu Helkin Ashi'de, sonra yeşil mum serileri, böyle kırmızı mum, yeşil mum serileri şeklinde devam ediyordu. Yani birkaç kırmızı mum sonra yeşil mum serileri oluşuyordu. Şimdi baktığımızda sanki bu hareketin devamı yeniden yaşanacak gibi görünüyor. Görmüş olduğunuz gibi burada da kırmızı mum serileri uzun sürdü. Sonra yeşil mum serileri oluştu. Birkaç kırmızı mum, tekrar yeşil mum serileri. Yine birkaç kırmızı mum, yeşil mum, birkaç kırmızı mum ve yeşil mum serileri şeklinde hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. Bu sürecin devam etmesi durumunda ki şu sürece benzer bir durum oluşursa ki önümüzdeki dönemde özellikle sonbaharın gelişmesiyle pandemide de ilerleme oluşursa burada 8 TL seviyesine dediğim gibi 10. ayda ulaşabiliriz. Özetlersek dolar kurundaki önemli bariyer olan 7.40 seviyesi yukarı doğru aşılmış durumda. Yarın itibariyle haftalık kapanış 7.40 üzerinde olursa dolar kurunda önümüzdeki dönemde hızlı bir şekilde 8 TL seviyesine doğru bir geçiş yaşanabilir. Bu yönüyle 7.40 önemli. 7.40 seviyesinin korunması yönünde güçlü bir irade devam ederse tekrar dolar kurunda bir sıkışma olacak. Ancak yeniden bu sıkışma daha önceki 6.86 seviyesinden 7.40 seviyesine çıkış gibi yeni bir patlama ile tekrar 8 TL'li seviyelere yukarı doğru bir geçiş yaşanabilir.
Bu yönüyle önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın önemli oranda, yani %4-5'in üzerinde faiz artırımı söz konusu olmadığı sürece dolar kurunda 8 TL'li seviyeler artık çok uzak değil. Değerli arkadaşlar, portföyünüzü çeşitlendirmek, geleceğinize yatırım yapmak, teknolojinin getirisinden faydalanmak için kripto para borsasında yatırım yaparak Bitcoin, Ethereum alabilirsiniz. Ayrıca %1 vergi ve banka makası olmadan ABD dolarına bağlı sabit coin olan kripto para Tether'ı da alabilirsiniz. Burada uygun komisyon oranları mevcut. Ben kendim bitlo.com'u kullanıyorum. Aşağıda referans linkim var. Oradan kayıt olup hemen işlem yapabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.